Adım Süreyya Zile. Bünyamin Zile'nin eşiyim. Ben kendim Çerkezim. Eşimle evlendikten sonra öğrendiğim yemeklerden biri corkalak. Corkalak hamur işinin çabuk yutulmasından kaynaklı sesin vermiş olduğu bir isim. Bu yörede bu tür şeyler ortamın ve de kullanılan şeklin kendisine has oluşturduğu isimlerden kaynaklanıyor. Verilen isim bu şekilde.
Yemeği biraz tarif edebilir misiniz?
Yemeğin tarifi de kaynamış suyun içerisinde suyu kaynatılır. İçerisine un katılır. Un belli süre suyla pişirilir. İyice nasıl muhallebi kıvamından biraz daha katı hale geldiğinde oradan alınır. Kaşıkla bir başka tabağa bölünür. Üzerine de pekmezle tereyağının kaynatılarak üzerine dökülmesiyle elde edilmiş bir yemektir. Bu da bu yörenin kadınlarının en hızlı iş alanından, iş ortamından, tarladan geldikten sonra evdeki kişilerin karnını doyurmak amacıyla hem enerji vermesi hem de en kolay hazırlanması kolay olan yemeklerden biri. Bunların hazırlanışı ve yenmek için servis yapılması arasında ve yenirken oluşan seslerden buna corkalak denilmiş. Corkalağın özelliği bu. Birçok yerde diğer yemeklerle nüans olarak belli miktarda birleşse de pekmez ve tereyağıyla bu yöreye ait olduğu için bu yörede adı corkalaktır. Bu yüzden corkalağımız çok aslında tatlı bir yemek olduğu için pek kimse bunu herkes yapıyor diye kale almaz. Pek hoşlanılmaz yani corkalak diye söylenildiği için kimsenin hoşuna gitmez.
Adından
Adından kaynaklı unutulmaya yüz tutmuş yemeklerimizdendir.
Teşekkür ederiz.
Diğer yemeğimizin ismi de miyan aşı. Bu da yine kadınlarımızın tarladan geldikten sonra en kolay hazırlayabildikleri yemeklerden biridir. Bunun hazırlanış şekli de yine diğerinden biraz daha farklı olarak un önceden tereyağıyla kavrulur, İçerisine su koyulur, muhallebi kıvamına geldiğinde tuzu atılır.
Tuzu atıldıktan sonra biraz daha su ilave edilir. Çorba kıvamında servis yapılır. Bu genellikle bazlamayla çok rahat yenildiği için buna da hızlı olduğundan dolayı miyan aşı, yani hızlı hazırlanan aş anlamında miyan aşı denilmiş.
Şöyle bir soru sorabilir miyim size?
Buyurun.
Bu yemekleri hep kadınlar yapıp hane halkı yer.
Erkeklere hane halkı yer.
Erkekler geleneksel olarak böyle bir yemekleri yapma gibi bir gelenek yok.
Yapmazlar. Yapma bir gelenek yok. Niye? Çünkü Türk kadını her zaman hem dışarıda hem içeride erkeğine yardım ettiği gibi ağır işi, güç olarak ağır işi erkekler yapmasına rağmen genel bütün işlere kadınlar da ortak olduğu için mecburen bu işler, özellikle ev işleri kadınlara aittir. Artı çocuk bakımı kadınlara aittir. Artı derler ki erkek çocuklarını kadınlar yetiştirir. Çünkü erkek çocuklarını kadınların yetiştirmesinin özelliği, kadınlar kendilerini neye göre hazırlamışlarsa çocuklarını da ona göre hazırlarlar. Özellik budur. Kendileri erkeklere hizmet etmek ve evin geçimini ve o evi idare etmekle yükümlü oldukları için çocuklarını da ona göre yetiştirirler. Kız çocukları eve göre yetiştirilir, erkek çocukları dışarıya göre yetiştirilir.
Buyurun.
Öküz helvamızda erkekler öküz gütmeye giderlerken evde kadınlar onlara hem besleyici hem de enerji vermesi için önce un tereyağıyla iyice kavrulur. Ondan sonra içerisine pekmez koyulur. Pekmezle biraz daha pişirilir. Hamur hafif sertleştiğinde elle şu an çiğ köftenin yapıldığı gibi sıkılır ve sıkılarak hazırlanır. Bunlar da ekmeğin yanında erkeklerin çantalarına yemeleri için, gece ve gündüz sabahın ilk saatlerinde yemeleri için hazırlanmış bir tatlıdır. Enerji vermesi için yapılır. Genellikle pekmez kullanılır. Şimdi yeni nesil ki ben de dahil içerisine ceviz koyuyoruz, başka katkı maddeleri koyuyoruz enerji vermek için.
Bugün de hala bunu öküz helvası mı diyoruz?
Bugün hala hazırda öküz helvası diyoruz. Bunu değiştiremiyoruz çünkü <laughs> hala hazırda öküz helvası.
Adı bir şekilde öküz.
Adı öküz helvası olarak kaldı.
Yani hayvanları otlatmaya götüren erkeklerin gece
Gece gece.
Şimdi
özelliği.
Gece ölüsü derler.
özellikle gece örüsü olarak kullanılır. Gece örüsü, gece yenilmesi için hayvanlar gece belli saatten sonra gece kaldırılır ve yayılır.
Gece
Yaymak demek hayvanlar otlatılır. Bu otlatma sırasında Erkekler de onları güdenler de ekmeklerinin arasına bu koyulan öküz helvalarını koyar ve onlar da hayvanlarla gezerken yerler.
Gece.
Gece. Gece örüsü olarak şey yapılır. Hatta bizde onun
Gece örüsü gece yayılıma çıkmaktır. Gece hayvanları çıkartmaktır. Öküze gidenlere koydukları için de adı öküz helvası olmuştur.
adı
Evet.
bu şekilde koyulduğu için bu şekilde anlatılır ve halihazırda da adı öküz helvasıdır. Bunun gece örüsünün bizim buralarda, eşim biliyor mu bilmiyorum, bizim bölgemizde annemgilin anlattığı şekilde bir hikayesi vardır. Geceye ekmek hazırlarken teyzenin biri şey yapmış, çok güzel çörek yaparmış. Yaptığı çöreği de gece çoban yesin diye koyarmış. Bir gün çoban diğer evlerde de hazırlanan çörekleri yediği halde o ebenin çöreğinin tadına doyamazmış. Onu her zaman gece yermiş. Onun hazırladığı şeyi de gece yermiş. Ertesi gün merak etmiş. Sen ne hazırlıyorsun, ne yapıyorsun ki ben gece yerken bu kadar hoşuma gidiyor çörek demiş. O da çöreğin içine koyduklarını anlatmış. Çöreğin içerisine aklına gelen her şeyi koyuyormuş. O anda evde ne varsa hepsini koyuyormuş. O şekilde yapıp veriyormuş. Bazen çobanın hoşuna gitmeyen şeyler de oluyormuş ama farkında olmadan gece çörekle birlikte yediği için onları da yemiş oluyormuş farkında olmadan. Ben bunları yemem, ben şunu yemem, ben bunu yemem. Geldiği zaman ayırıyormuş. Onun yemediklerini o teyze ayırırmış. Gece ona çörek hazırlarken yemediklerinin hepsini katarmış. Onu o şekilde verirmiş. Bunu öğrendikten sonra ben nasıl oluyor da yiyorum bunu diye sormuş. Sen hayvanları dışarıya çıkarıp da gece yaydığında onlar ne yediğini biliyor mu? Bulduklarını yiyorlar. Sen de bulduğunu yiyorsun. Ne olduğuna baktın mı hiç demiş. İçini açıp da baktın mı? Ne olduğuna baktın mı? O yüzden gece örüsünde ne bulursa herkes onu yer. O da ona göre hazırlanmış bir şeydir. Gece enerji vermesi için rahatlıkla yenilebilecek bir yemektir.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.